Abdülhamit'in baskıcı yönleri vardır ama İttihat Terakki Abdülhamit'e rahmet okutur. Yani çok daha sert ve kanlı bir örgüttür. Ama çok da vatanseverdirler. Ben yani bunu hep şunu olur. Abdülhamit
İki taraftan
Yasa dışı örgüt yaptı. Sert ve kanlıdır diye İttihat Terakki'yi.
kanlı örgüttür tabii. Yani silahlı iktidara geliyor yani devire devire. Tabii
gazetecileri öldü.
Abdülhamid neyle iktidara geldi?
Abdülhamit veraseten geldi.
Nasıl oldu veraset, nasıl geçti Sultanahmet'e?
Darbeyle geldi. Ama o darbeyi 5.
Mersi.
Murat için yaptılar.
Teşekkür.
Yani dağda adam vurarak gelmediler. Tabii bir şey diyorum o zaman kızıyor. İttihat Terakki çetedir diyorsunuz. Murat Bey hopluyor tabii. Ama ben şu kanaatteyim.
Çete o devirde,
Yani İttihat Terakki de Abdülhamit de bizim tarihimizin bir parçasıdır.
evet.
İkisinin de çok olumlu yönleri vardır. Bizde şöyle olur. Abdülhamit'e olumlu bakan İttihat Terakki olumsuz bakar.
Ya Kızıl Sultan denilir ya
Ha yani şimdi Abdülhamit bana göre çok iyi bir yöneticidir. Yani çok iyi yönetmiştir devleti. Hatalar da vardır. Ancak milleti harekete geçirememiştir. İttihat Terakki millete bir ruh vermiştir. Yani çöken bir millete ruh veriyor. Yani o kolay bir şey değil.
çöken bir imparatorluğa.
Yani özellikle okuyan kesimleri hareketlendiriyor. Yani yeni bir şeyler yapmak. Ama orada da en büyük hataları tecrübesizlikleri. Çünkü Enver Paşa bile kaç sene sonra öldüğünde yani 41 yaşında 22'de ölüyor değil mi? En vuruluyor, şehit oluyor. 22. 1908 ihtilal olduğu zaman 27 yaşında.
81'de, 27 yaşında.
Talat kaç yaşında? O da herhalde. Talat da o.
O birkaç yaş büyük değil mi Enver Paşa'dan?
En yaşlıları şeydir, Cemal Paşa'dır.
Cemal.
Cemal Paşa'dır.
51 yaşında.
51 yaşında.
O da Bahriye'nin başına geliyor değil mi?
Talat 49 yaşında.
Bahreyn'e sonradan oluyor.
Bak sonradan canım
Sonra.
Sonra.
Karacı'dır.
Daha önce İstanbul muhafızı, İstanbul
Şey çok enteresandır Cemal Paşa, biliyor musun? Üsküdar mutasarrıfı olur.
şeyden sonra. Meşrutiyetten sonra.
Meşrutiyetten sonra ilk yaptığı yasak ne biliyor musun? Entari yasağı koyuyor. Erkeklerin entari giymesini yasaklar. Çünkü adam pantolon giyeceksiniz diyor.
Avrupa'yı kıyafet.
Mesela kahveye giderken Cemal Paşa'yı görüyoruz. Hasan abinin dedesi malum, Hasan Cemal'in. Adam işte evinden kahveye gidecek. Ne bileyim mescide gidecek. İşte entariyle gidiyor. Hayır diyor, entari giyemezsiniz diyor. Çok tepki görmüş. Şeyden, enteresan bir adamdır Cemal Paşa.
Şeyle tabii ön plana Enver Paşa kadar çıkamadığı için biraz Enver Paşa'ya da kıskançlık gibi bir durum var.
Efendim?
Değil mi öyle bir şey yani?
Çok büyük çekişme vardır.
Var.
Sayın Önder Satı izlenme oranlarını soruyorlar programın. İlk yüzün arasına giriyoruz elhamdülillah efendim.
Sayenizde.
Estağfurullah.
Hayır, seyircilerimizin sayesinde diyoruz yani.
Burada mesela Cemal Paşa'nın mektupları var.
Tabii ki canım, veli nimetimiz, evet.
Bu Hüseyin Cahit Yalçın'ın kitabında toplanmış.
Kimin?
Hüseyin Cahit Yalçın.
Hayır, mektuplar kimin?
Bu mesela benim şu anda açtığım Cemal Paşa'nın Afgan
Cavit Bey'in mektupları galiba.
bir sürü birçok değişik insana, birçok insana gönderilmiş.
Bir, yok.
Burada baktı.
Çeşitli kişilere diyelim ona da. Orada da nüansı öyle oluyor.
Mesela Afganistan'a çok mektup yazmış.
Evet. O bir gazete tefrikasıdır.
Enver Afganistan.
Sonra kitap haline getirildi ama iyi oldu getirildiği.
Son zamanlarda
Yahu son zamanlarda çok enteresan. Enver Paşa ve İttihat Terakki hakkında dünya kadar kitap çıkıyor.
evet.
Ama Enver Paşa hakkında maalesef dişe dokunur tek bir kitap görmedim ben. Hala Şevket Süreyya'dır.
İnşallah çıkacak.
Evet inşallah.
Hep Sarıkamış'la mı ilgili? Çoğu
Hayır hayır, Enver Paşa'nın hayatı şu bu.
Yok yok. Yani tabii hayatı film, yani 3-5 tane film olacak bir kişi Enver Paşa. Yani Makedonya'daki eşkıyalığın hareket, eşkıya takibinden tutun, dağa çıkması, Abdülhamit'i devirmesi, hareket ordusu, Babıali baskını, Birinci Dünya Savaşı'na sokması.
Çok enteresan birisi.
En enteresanı da artık ölümü bile biliyorsunuz. Türkistan'da Turan Devleti kurmak için uğraşırken şehit oluyor.
Evet, orada.
Ve bir bayram günü değil mi?
Enverland. Almanya Enverland diyorlar değil mi?
Tabii Türkiye'ye Enverland derler.
Türkiye yanır, Almanya ha.
Pardon, pardon.
Almanlar Türkiye'ye Enverland diyor Enver Paşa'dan dolayı.
Enverland.
Ve şey,
Ama o resmi bir isim değil, reis o.
Değil tabii.
tabii yani zeki ve becerikli birisi.
Ama çok komik.
Yani mesela olumsuz yönlerinin yanında olumlu yönleri var. Yani Birinci Dünya Savaşı'na biz 1,5 milyon kişilik orduyla giriyoruz. Yani bu çok büyük rakam. İlk defa Türkiye'nin Osmanlıların çıkardığı çok büyük bir ordu. 300-400 bin kişilik ordu çıkarırken bu kadar büyük bir ordu çıkarıyor. Orduyu gençleştiriyor. Ve bunun neticesinde milli mücadeledeki başarının sebeplerinden biri de budur. Yani ordunun revizyonudur.
Ama o ordu revizyonu çok önce Tanzimat'tan
Hayır hayır
Hayır, asıl
hatta çok daha öncesinde
hayır öyle.
önceden oluyor ama
başlıyor.
Hayır, öyle bir şey değil bu. Bununki ciddi bir şeydir.
yani bu bayağı şey yapılıyor.
Öncesi de ciddi ama.
Hanımefendi bunlar çok bilinen şeyler. Yapmayın. Bunların üzerine tartışma açmayın. Yani Enver Paşa'nın revizyonuyla Tanzimat zamanındaki revizyon arasında ikisi başka şeylerdir.
Hayır ama yani ordunun başka şeyler ama o önceki revizyonunda küçümsememek lazım. Sonuçta orada da Almanya'dan adamlar geliyor, eğitim, kafa yapısı, kostüm bir sürü şey değil.
O değil bunun yaptığı, o değil bunun yaptığı.
Hayır ben öncesinden bahsediyorum.
Komuta kademesindendir onun revizyon dediği Erhan'ın.
Subay kademesi.
Subay kademesindendir.
Yani ondan önce o önceki ordumuzu topa tutup yok ediyoruz Yeniçerileri. İkinci Mahmut yeni bir şey kuruyor.
Enver Paşa'nın yaptığı subay kademesindeki revizyon.
Tanzimat döneminde şeyler değişiyor.
İkisi başka şeydir.
Başka şey olduğunu farkındayım ama ikisi de önemli demeye
Ha.
Hı hı.
çalışıyorum ben de.
Ha önemliyse tabii ki.
Yani küçümseme, yani öbürü bir şey
Tabii yok.
Ha.
değildi bu.
Şimdi İttihat Terakki konuşalım hadi.
Ha, oradan şey,
Yalnız bu arada 2 haftadır maalesef önümüzde duruyor.
Evet.
evet, yine unutuyordunuz.
Ben her hafta sevgili seyirciler,
Ağır kitapları taşıyıp
hayır. Tabii ağır. Hem de hele şu alttaki efendim son yayınlanan enteresan
<laughs> öyle bir
Kitaplar.
ve bilgi verici kitapları burada tanıtmak istiyorum.
Keşke daha önce tanıtsaydık. İstersen vakit geç oldu. Bunları haftaya tanıtalım. Daha çok seyirci görür.
İsimlerini verin isterseniz.
Hepsini beraber yapalım.
Hayır, aslında bağlantılı söyleyebilir. Şöyle
Yok yok. Biraz geç oldu. Hatta güncel kitapları da şey yapmak istiyorum. Hatırat kitaplarını. Hatıraları. Bunları haftaya yapalım. Geç oldu. Daha çok seyircimiz seyreder. Üzerinde konuşacağız bunların çünkü.
Tabii önemli yani şu açıdan önemli. Yani birçok yapılması gereken bir şeyi Deniz Kuvvetleri yapıyor şu anda. Yani önemli kitaplar
Kitabı haftaya tam konuşalım diyorum.
olsun, devamını konuşuruz yani o açıdan.
Şeyini anlatıyor, haftaya konuşuruz.
Ha, yabancılarda da haftaya bundan da bahsederiz. Bazı mesela bu 2005'te çıkmış. Değişik İstanbul'da 1909'da yaşamış insanların anıları basılmaya başladı tekrar.
Hı hı.
Hoş şeyler yapılıyor.
Evet.
Yani yabancı
Evet.
Bu şeyi şimdi İttihat Terakki diye konuşalım değil mi?
hatıralar.
Şimdi İttihat Terakki son derece önemli bir parti. Yani Tarık Zafer Tunayan'ın bir şeyi var. Bir devrim ve bir kuşağın partisi diyor. Yani bir kuşak komple İttihatçı.
Bir devrin ve kuşağın partisi.
Bir kuşağın partisi diyor. Şimdi 1880'li yılların sonunda İttihat Terakki'nin kurulduğu söylenirse de aslında kurulan o asıl bildiğimiz İttihat Terakki değil. Yani İshak Sukuti'lerin şeyin o neydi?
Tabii.
Romanya'ya gidip Kızılay'da çalışan bir numaralı üyesi doktor.
Şey. Bilmediğin şeyi niye söyleyip benim de kafamı karıştırıyorsun? Şey.
Ya bir numaralı kurucusu meşhur İbrahim Temo
İbrahim Temo.
Tamam.
kurdu diyorsa da ama asıl İttihat Terakki'yi kuranlar onlar değil.
Arnold.
Asıl İttihat Terakki 1904'te Osmanlı Hürriyet Cemiyeti diye kuruluyor. Yani asıl gerçek manada işte Talat Bey, Rahmi Bey, Rahmi Arslan'dı değil mi soyadı?
Evet. İzmir Valisi Rahmi Bey.
Rahmi Arslan, İsmail Can Polat gibi kişilerin bir araya gelerek kurdukları bir örgüt. Ve Abdülhamit'i devirmek için ne kadar örgüt kurulduysa hiçbiri başarılı olamıyor. Sadece bunlar başarılı oluyor. Yurt dışındaki Jön Türklerle birleşiyorlar ve Abdülhamit'i deviriyorlar. Tabi sonra da iktidara tam hakim olduktan sonra bunlar 1913'ten sonra özellikle Türkiye'nin kaderine hükmediyorlar. Ve günümüzde de mesela Ermeni meselesi dahil birçok meselede İttihat Terakki ön plana çıkıyor. Şimdi İttihat ve Terakki hakkında bazı araştırmalar yapıldı. Ancak bana göre en önemli şey özel arşivler.